Başlatma, F beşe al kendini.
Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Yanımda arkadaşım Çağlar'la birlikte e, ikinci Hunger Games videosunda sizlerle birlikteyiz. Oyunumuz e, birazdan başlayacak.
Birinci bölümde geri zekalı şeyde yaptı. Yani berabere kalmak istedi. kırk beş saniyede geçti.
Ama çok az süre veriyor ya süreyi.
On şey ya zaten hemen bitiyor. Herkes iki üç dakikalık yapıyor ha. Mobilinde.
Bence
Birden bir bakın üç dakikalık Hunger Games.
yani iki buçuk dakikaya bitmesi lazım.
Başlıyor.
Başlıyor.
Kanka.
Kanka ben chest açamayacağım sanırım.
Niye?
Ho, elmas.
Elmas?
Mükemmel armorlar. Mükemmel. Aşırı mükemmel.
Elmas derken?
Kanka elmasım var.
Benim de.
Stick. Stick.
Dur kanka, öldüreceğiz öldüreceğiz.
Ay, ölüyorum.
Rahat edin. Ne?
Ölüyorum. Gabriel.
Öldürüyorum. Gel lan buraya. Öldürdüm, gel.
Kanka şurada birisi var, onu kesmeye çalışıyorum.
Kanka ben elması almaya çalışıyorum.
Sana doğru geliyor. Ha o.
Biliyorum, öldürdüm.
Bırak lan itemlerini. Onun canını azaltan benim. Onun canını azaltan benim. Adam olacaksın.
Kanka burada elmas var, alamıyorum.
Aa, birisi vuruyor bana.
Kanka öldürecek mi? Öldürsene.
Mal canım iki. Arkandan geliyor bir tane.
Gel lan buraya. Sen kimi? Lan lag oldu. Dalamıyordum. Lan lag oluyor. Lan öldürüyor ha. Lan kim dalıyor?
Öldürdün.
Bir... Kanka gel şuraya. Burada elmas var, alamıyorum.
Nerede?
Aa burada.
Görünmüyor elmas.
Ben aldım mı?
Bende bir tane elmas gözüküyor ama.
Ya daha demin ya daha demin bu şeydi.
Yok.
Allah Allah.
Yok. Bekle, ben adama dalıyorum burada. Bak kanka. Bak.
Oturdum ve ismin gözükmüyor. Lan lag oldu, beni geri attı.
Kanka. Ne?
Beni geri attı.
Kanka sen hala oradasın.
İşte geri atıyor.
Kanka senin yemeğin var mı?
Bu arada canım az.
Yemeğin işte, yemeğini ye.
Al pasta var, pasta.
Doluyor. Kanka bende iki tane pasta var.
Canım doluyor, sıkıntı yok. Da. Burada chestler yenilenmiyor. Aha! Aha! Elmas kılıç.
Aa başlıyor başlıyor. Herkes ay, elmayla dalıyor. Kanka bile bile adam atladı.
Elmas kılıç bak. Bak. Bak.
Dur şimdi dal dalışıyoruz. Elmas kılıç. Tamam bir iki üç dal.
Ta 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 ta.
Yüzde yüz sen yeneceksin lan. Aa yeniyorum.
Lan.
Aa yeniyorum. Aa yendim.
Ah.
Yendim.
Evet arkadaşlar, Çağlar yendi. Aferin ona.
Yendim lan. Bir de çocuk elmaslıydı ya.
Ama benim canım azdı. Hadi herkese iyi günler. İkinci Hunger Games videosunun sonuna geldik.